Merhaba arkadaşlar. Bugün yalnızım bahçede. Kimse yok.
Merhaba.
Arkadaşlar. Şaka yaptım. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün eee, dün dün oynadığım gibi ge- gece oynadık ya 7'de. Oyun oynadık ya. Bugün ayrı bir ev yaptık kendimize. Seni göstereyim mi? Göstermeyeyim mi? Göstermeyeyim mi?
Evet.
Göstermeyeyim mi?
Evet.
Göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Gösterme.
Tamam. Neden?
Tamam beş.
Hayır.
Arkadaşlar beni göstermiyor şu anda Ela.
Beni göstersin.
Sinir oldun değil mi?
Ama yine sıkıntı.
Tamam evi göstermiyorum dur.
Arkadaşlar
Dur evi göstermiyorum de.
Bir sıkıntı yok. Beni gösterebilirsin.
Ne? Ne? Tamam.
Sıkıntı yok beni gösterebilirsin.
Sıkıntı yok. Merhaba.
Merhaba. Bana beni de göster.
Arkadaşlar dünkü gibi eee,
Dün saat 7'de e, bir vlog çekmiştim. Hadi şimdi evimizi tanıtacağız. Lan bu böyle koyulur mu öküz? İnsan bunu biraz böyle koyar.
arkadaşlar eee, şu anda beni hemen
Lan top gitti top.
arkadaşlar beni göstermedi.
Ama kalk oyuncakları göstermeyeyim. Tur yapıyor, tur yapacağız sonra ayrı.
Tamam.
Gel bakayım.
Arkadaşlar eee, bu video
Daha çok TikTok videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmelisiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz beğenirseniz hem YouTube'dan hem de mesela hmm, dünkü çektiğimiz videoya 2 like gelmiş henüz. Ama bu inşallah ilerler. Neyse şimdi kendimiz yine ev yaptık ama aynısı değil farklı bir şey yaptık.
Evet.
Allah.
Mesela biz bahçeye indiğimizde gel. Lan, top gitmiş tamam. Topu al yerine koy.
Oo.
Ne uzak değil.
Tuzak tuzak.
He tuzak değil mi? Ne yaptın?
Hayır sen bir yapabiliyorsun ya.
Arkadaşlar bakın. Lan ay ya bu sulu ya. Arkadaşlar bana sulu şeyi şey yaptırıyorlar. Hmm. Neyse arkadaşlar. Yine. Ha, ayakkabını giysene kız. <laughs> Çıplak geziyor. Git ayakkabını giy. Ka- Sonra şu an çekmiyorum. Çabuk giy çabuk. Şu an bir dık efekt, efekti geldi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi? Nasıl efekt yükleniyor? Ben hiç bilmiyorum. O yüzden beğenmiyorsunuz acep. Bilmiyorum ama lütfen yorumlara yazın nasıl kullanılıyor. Gerçi yorumlar kapalı. Ama e, ben çoğu kişiyi takip ediyorum. Oradan video yapabilirsiniz. <laughs> Giydin mi?
Arkadaşlar bu
Gel. Şimdi biz bir e, ev turu yapıyoruz. Bahçedeki ev turu. Bu sefer e, saat 4. Gel bakayım. Bakın arkadaşlar şimdi burada bir kapı var gördüğünüz gibi. Bu kapıyı açıyoruz. Açıyoruz.
Ha, öyle değil ya.
Nasıl?
Bak yani böyle.
Koşan adam geri döndü.
He doğru. Bakın şöyle açıyoruz. Böyle açıyoruz. <gasps> Küfür yaptı. Neyse. Buradan sonra da bunu kapatıyoruz öyle.
Sok.
Arkadaşlar
Burada hmm, bir tane hem koltuk hem de bebek sandalyesi var. Amine oyunda bebek oluyor. Burada bir iğrenç kivi var. O e, şey e, kuzu boku nerede?
bu arada o
Kuzu boku eti var bizde. Gerçekten e, okuduk kuzu boku etiymiş. <laughs> Kuzunun bokunu et yapıyorlarmış.
Arkadaşlar kamerayı şu anda ben Arkadaşlar kamerayı Ela vermiyor.
Bakın bir tane dondurma var oyunda yiyecek. AP 15 kalmış neyse. Vermek zorunda mıyım kız?
Kuzu boklu, kuzu boklu, kuzu kuzu.
Arkadaşlar bu video 15 bin like gelir.
He 15 gelir. Dur. 5 like gelirse.
Elli bin.
5 like gelirse bu video ay bu video 15 bin like gel ay 5 5 bin like gelirse <laughs> Allah em, slime vi- slime videosu yapacağız Ela'la birlikte.
Çünkü anca o gelir. Bence de. Ama yaparız. Bilmiyorum. Belki yaparız. Burada oyuncak bin tane oyuncak var burada.
Ee, bin tane bak.
Abartmıyorum da yani her yeri kaplıyor. Bir tane de top var şurada. Top. Güzel top.
Burada bir tane bardak var.
O çok önemli sanki.
Burada.
O çok önemli. Çok.
Evet burada da sandalye.
Şarjı bitecek o yüzden kısa kesiyorum. Arkadaşlar şarjı kısa olduğu için bugünlük videomuz kısaydı.
Armina bizi yakalayamaz ki. Armina bizi.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Slime videosu yapacağız bir de tamam mı? 15 milyar gelirse.
Evet bay bay.
Beş bin like. Hadi bay bay. Yürü git.
Arkadaşlar sakın buna inanmayın çünkü bu her zaman bana bay bay.
Bay bay. Bence de bay bay. Bay bay.
Maç ekmek dedi.